Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldik ve BİM Market'teki indirimleri incelemeye gidiyoruz. Maalesef bu sefer önceki günlere kıyasla çok az bir indirim var. Yine de sizler için faydalı olur diye videosunu çekmek istedim. Ayrıca sizlere bir haber vermek istiyorum. Alışveriş Rehberim olarak Instagram'da da yeni bir sayfa açtım. Siz değerli YouTube ailemi de Instagram'a beklerim. Instagram kanal adresini de bu videonun açıklamalar kısmına hem de yorum olarak sabitleme yapacağım. Oradan da kanalımı bulabilirsiniz. Videoda göreceğiniz indirimler 7 Nisan akşamına kadar geçerli olacak. Sizlerin de ihtiyacı varsa eğer BİM marketlerden temin edebilirsiniz. Yeni videolardan ve tüm market indirimlerinden yararlanmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. Burada 400 gramlık tabaklı kültür mantarları var. BİM marketlerde indirime girmiş ve fiyatları 42 lira 50 kuruştan 39 liraya inmiş. Ve Efsane markasının dörtlü paket yaş mayaları da indirimde. Her biri 42 gram ve fiyatları da 7 lira 75 kuruştan 75 kuruşluk bir indirimle 7 liraya düşmüş. Ve burada Banvit markasının 1 kilogramlık piliç salamları var. Fiyatları ise 69 liradan 59 liraya inmiş. Ayrıca 7 Nisan tarihine kadar BİM marketlerdeki mayonez çeşitleri de indirime girdi. Bu %75 yağlı mayonez ve fiyatı 75 liraya indi. %45 yağlı mayonezler de indirime girdi. Bunların fiyatı ise 59 lira 50 kuruşa indi. Ayrıca iki mayonez de 840 gram. Ve burada Bim Vezir markasının taze kaşar peynirleri var. 700 gramlık ve tam yağlı bir peynir. Fiyatı ise 215 liradan 179 lira 50 kuruşa inmiş. Ayrıca İçim markasının tost ve sandviç peynirleri de indirime girmiş. 1 kilogram ve yarım yağlı peynirler bunlar. Fiyatları ise 279 liradan 224 lira 50 kuruşa inmiş. Burada ise Tat markasının domates salçaları var. 830 gramlık salçalar fiyatları ise 46 lira 50 kuruştan 37 liraya inmiş. Burada da Dost markasının 1 kilogramlık süzme peynirleri var. Tam yağlı fiyatları ise 162 lira 50 kuruştan 129 lira 50 kuruşa indi. Bloom markasının dev kağıt havluları da indirime girmiş. Bir tane rulo 5 tane ruloya eşitmiş. İki katlı bir havlu kağıt fiyatı ise 49 liradan 39 lira 50 kuruşa inmiş. Şimdi de meyve ve sebzelerdeki indirimlere bakalım. Burada patatesler var. Kilogram fiyatları 21 lira 50 kuruştan 19 lira 50 kuruşa inmiş. Ve domatesler de indirime girmiş. Kilogram fiyatları 49 lira 50 kuruştan 44 lira 50 kuruşa inmiş. Santa Maria armutların kilogram fiyatları da 59 lira 50 kuruştan 52 lira 50 kuruşa inmiş. Ve deveci armutlar kilogram fiyatları 54 lira 50 kuruştan 48 lira 50 kuruşa inmiş.
Yan tarafta ise paketli havuçlar var. Fiyatları 39 lira 75 kuruştan 32 lira 75 kuruşa inmiş. Kiviler de indirime girmiş ve kilogram fiyatları 89 lira 50 kuruştan 79 lira 50 kuruşa inmiş. Ve burada paketli kokteyl domatesler var. Kilogram fiyatları 89 lira 50 kuruştan 74 lira 50 kuruşa inmiş. Ve ithal muzlar fiyatları 99 lira 50 kuruştan 89 lira 50 kuruşa inmiş. Yan tarafında da kırmızı elmalar var. Kilogram fiyatları 32 lira 75 kuruştan 29 lira 50 kuruşa inmiş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.